Meryem annemiz e, ağır imtihan dedik ya, Hazreti Meryem'e, e, Meryem'in e, amcasının oğlu diyelim, e, marangoz Yusuf-u Neccar vardı. Bu Habibi Neccar değil. Yusuf-u Neccar vardı, marangoz Yusuf. Ona Hazreti Meryem'e demişti ki, ey Meryem, Hazreti İsa doğmuş. Hazreti İsa aleyhisselam çok az kaldı Filistin'de. Sonra annesi baskılara dayanamadı. Filistin'deki İsrailoğullarının Hazreti Meryem'e saldırıları, bir de Zekeriya aleyhisselam öldürülünce hiç dayanamadı. Bir kadın olarak kolay bir şey değil çünkü. Yani kadın bugünkü dünyada bile hani kadın erkek eşitliğini savunuyor insanlar, efendim kadın kendi ayaklarının üstüne durmalı diyor. Kadın erkekten bağımsız bir varlıktır, işte ona köle olmamalıdır filan. Böyle kadınları kışkırtıcı ve kadınları e, bireyselleştiren, yalnızlaştıran bir sinsi bir batının oyunu vardır aslında. Kadın haklarını savunmak başkadır. Kadını yalnızlaştırmak, kadını ticaret malı olarak kullanmak için affedersiniz, şeytanca plan düşünüp güzel cümlelerle üstümüze gelen o iblislerin tuzaklarına dikkat etmek lazım. Bugün bile kadın kardeşlerimiz, bayan kardeşlerimiz, Allah aşkına siz söyleyin, gerçekten erkek gibi midir yani? Hayır kardeşlerim. Yani işte görüyorsunuz, yılda üç yüz otuz iki tane kadın öldürülmüş iki bin on altı yılında. Kadın cinayeti. Ne, nedir bu? Kadının güçsüzlüğü değil midir? Zayıflığı değil midir? Kadıncağızın gücü yetmiyor. Ne yapacak adama? Gücü yetmiyor. Bıçaklıyor ya. Niye bunun tersini düşünemiyoruz? Ha, kadınların da erkeklere zulmettiği yok mu? Var. Bana o konuda çok eleştiri geliyor. Çok seyircim diyor ki hocam diyor daha seni seyretmeyeceğim diyor. Niye? Hep kadınlara diyor haklarını anlatıyorsun, onların erkeklere yaptıklarını hiç söylemiyorsunuz diyor. Kardeşlerim, bakınız bir kadın erkeğe ne yapar? Ben söyleyeyim. Yani itaatsizlik eder, bağırır, çağırır, karşı çıkar. Ama kadının kaç kere erkek dövdüğü görülmüştür. Ya biz dövüyoruz ya. Yani yüzde yetmiş bayanlar evlilik hayatı boyunca ömründe bir defa dayak yiyor erkeğinden. Müslümanlar oturup bunu çözmemiz lazım. Bakın Meryem'in hayatından nereye geldik? Hazreti Meryem, amcasının oğlu dedi ki, Meryem, ben senin namuslu, imanlı, güzel ahlaklı bir kız olduğunu biliyorum. Ama bu çocuğu da izah edemiyorum. Sen de diyorsun ki onunla konuşun. Onunla konuştuk, çocuk konuştu. Kundakta konuştu Hazreti İsa. Allah'ın ayetiyle sabit. Bebekken konuştuğuna bizim inanmamız farzdır.
Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de söylüyor bunu. İnni Abdullah diyor. Ben Allah'ın bir kuluyum diyor ve Allah'ın görevlendirdiği bir elçiyim diyor. Kardeşlerim, Yusuf diyor ki Meryem'e, Meryem diyor, topraktan diyor, tohumsuz diyor, tohum saçmadan ekin biter mi diyor. Meryem biter dedi. Peki yağmur yağmadan, bir yağmur yağmadan ağaçlar, dallar meyve verir mi dedi yaz gelince. Evet, hiçbir damla yağmur yağmasa da dallar meyve verir dedi. Ve Hazreti Meryem'e, yani İsa babasız nasıl olur onu sormak istiyor. Hazreti Meryem dedi ki, Yusuf, senin lafı nereye getireceğini ben biliyorum. Bu İsa'nın nasıl babasız doğduğunu sormak istiyorsun hala. Ben sana sorarım dedi. O Yusuf da Allah'a iman eden Müslüman bir kul. Hazreti Musa'ya iman eden bir Müslüman. Yani Hazreti Meryem'in amcasının oğlu, salih bir insan. Mescid-i Aksa'ya, Beyt-i Makdis'e hizmet eden alimlerden, Evliyaullah'tan bir zat. Dedi ki, ey Yusuf, sana sorarım amcamın oğlu, bana cevap ver. İlk ağaç dedi, yağmur yağarak mı bitti dedi. İlk ağaç. Hayır dedi. Peki ilk ağaç nasıl var oldu? Bu kadar ormanlar var, trilyonlarca ağaç dünyanın her yerinde. Hepsini biz dikmedik. Dağlardaki ağaçları biz mi diktik? Hayır. Bu ağaçların dedi birincisi ilk ağaç, toprağa dikilen neyse, kim diktiyse, onun tohumunu toprağa kim attıysa, ilk ağaç yağmurla mı yetişti dedi. Hayır dedi. Nasıl yetişti? Allah yarattı dedi. Bu da öyledir dedi. Peki sana sorarım dedi. Tohumsuz topraktan ekin biter mi diyorsun? Yani sen evlenip bir erkekle karı koca olmadan bu çocuk nasıl oldu diyorsun. Ben sana sorarım dedi. Adem'le Havva'nın annesi babası kimdir dedi. Adem'le Havva'nın anası babası kim? O zaman Yusuf'u Neccar dedi ki, bu da onun gibi bir mucize midir dedi. Evet, bu da onun gibi bir mucizedir. Ben dedi, Beyt-i Makdis'teki odamda beklerken Allah bir melek gönderdi ve öz nurundan, ruhundan onu bana üfledi ve ben hamile kaldım dedi. Bundan başka da vallahi söyleyecek bir şeyim yok. Ama Beyt-i Makdis'teki alimler bunu kabul ettiler. Buna iman ettiler. Ama Filistin'de yaşayan İsrailoğulları Hazreti Meryem'e dokunulduğunu, yani ona saldırıldığını, ona kötülük edildiğini ve bu kızcağızın korkusuna ya da işte aile içi mahramiyeti deşmemek adına konuşmadığını e, düşünerek ve bu iftirayı aralarında yayarak önce Zekeriya'yı öldürdüler, sonra bir dedikodu yayıldı. Niye gittiler Mısır'a biliyor musunuz Meryem anamız? Bir dedikodu yayıldı Filistin'de. Dediler ki Zekeriya'yı öldürdük ama bu zinanın, özür dilerim affedersiniz, haşa haşa, bu zinanın mahsulü olan çocuk da uğursuzdur. Çünkü bu kundakta konuştu. Kimin çocuğu kundakta konuşuyor? Bu büyürse başımıza bela olur. Kundakta konuşan çocuk yarın bir gün bakalım ne olacağı belli olmaz. Bunu da öldürelim dediler. Bir anne, kardeşlerim, yavrusunu kurtarmak için, Hazreti Meryem daha yirmi yaşında yok. Çocuğuyla Mısır'a doğru yalnız başına giderken yirmi yaşında değil Meryem. Hayatın imtihanına bakar mısınız bir kadının? Öyle sigortası migortası yok, emekliliği, maaşı, şunu bunu yok. Bugün ben size söyleyeyim, bugünkü gençlerin, oğlanlar olsun, kızlar olsun, elindeki akıllı telefonu alın, akıl diye bir şey kalmaz. Ha, böyle kavga ederler, kıyameti koparırlar. Meryem annemiz yalnız başına bir çocuğu kurtarmak için, Allah'ın ona emaneti olan İsa'yı kurtarmak için ölümü göze alıyor, bilmediği topraklara gidiyor. Yani bir akrabası filan yok. Ama biliyor ki Allah onların karşısına iyi bir adam çıkaracak. Hakikaten de Mısır'da bir küçük köye sığınıyorlar. O köyde yaşlı, karı koca, zengin bir aile var. İhtiyar, zengin. Onların evine sığınıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.